Bugünkü konumuz her kadının yaşantısının belirli ileri yaşlarında karşılaşacağı normal bir durum olan menopoz. Menopoz, bir kadının 12 aylık dönemde hiç adet görmeden geçirdiği ve sonunda adetten kesildiği durumdur. Bir kadının ilk adet gördüğü günden adet kesilinceye kadar ortalama 400.000 yumurtası vardır. İki adetin ortasına gelen günlerde, ki muhtemelen 11. ve 16. gün arası, bir veya iki yumurta döllenmek üzere gelişir. Daha sonra çatlar. Bu çatlama sonucu östrojen dediğimiz kadınlık hormonu açığa çıkar. Kadınlık hormonu eğer kadında belirli bir dönemden sonra eğer azalırsa, kaybolursa bu menopoza yol açar. Menopoz yaşı ortalama 45-55 yaşlar arasındadır. Türkiye'deki menopoz yaşı 47-49 yaş arasındadır. Menopoza girecek kadının karşılaştığı durumlar, adet düzenindeki aksamalar, depresyon, sıkıntı, ateş basması gibi durumlardır. Menopoza giren kadınlarda oluşabilecek durumlar, uyku bozukluğu, depresyon, duygu bozuklukları, saçlarda incelme, kilo alma, idrar kaçırma, cinsel organlarda sarkma, alt bölgede kaşıntı, uykusuzluk gibi semptomlardır. Bunları ortadan kaldırmak için yapılacak bazı önlemler olabilir. Kilo alımını azaltmak için posalı, meyve ve sebze zengini, doymuş yağ asitlerinden fakir gıdalar tercih edilmeli. Ateş basmasını önlemek için ince, hafif kıyafetler tercih edilmeli. Hazne kuruluğu için nemlendirici jeller tercih edilebilir. Uyku bozukluğunu önlemek için uyku alışkanlığı, öğleden sonra sigara ve alkol kesilmesi, kilo alma için de egzersiz, depresyon için antidepresanlar kullanılabilir. Sosyalleşme yapılmalı, egzersiz tercih edilmeli. Menopoza girecek kadınların yaptırması gereken testler luteinizan hormon, estradiol, testosteron ve folikül stimülan hormon tetkikleridir. Tedavi olarak progesteron ve östrojen içerikli ilaçlar tercih edilebilir. Ama Bu ilaçlar kullanılmadan önce muhakkak rahim ağzının ve memelerin sıkı kontrol edilmesi gerekir. Menopoza davet eden durumlar anksiyete, iklim, soğuk iklimde yaşayan kadınlar menopoza daha sık girerler. Genetik faktör önemli. Sık doğum, emzirme, doğum kontrol hapları, ağır yaşam koşulları da kadınların erken menopoza girmesini sağlar. 40 yaşından önce menopoza erken menopoz diyoruz. Menopoz öncesi durum premenopoz, menopoz sonrası durum postmenopoz, premenopoz, menopoz ve postmenopozun tümüne de klimakterium dönemi diyoruz. Önemli olan kadınların bu dönemi hasarsız ve doğal olarak atlatmasıdır. Menopoz döneminde olan kadınların şikayetlerini hafifletmek amacıyla muhakkak bir kadın hastalıkları ve doğum doktoruna müracaatı, bu şikayetleri hafifletmek amacıyla tedavi görmelerini öneriyoruz.